Kardeşlerim, <clears throat> York şehrinde gezmeye devam ediyoruz. Nevzat kardeşimle beraber, Nevzat kardeşim direksiyonda. İngiltere'de direksiyonlar sağda biliyorsunuz. Ben şu an solda oturuyorum. Ya Nevzat, sorun olmuyor mu abi sağda e, direksiyon, yani rahat değil mi?
Yok abi, sorun olmuyor. Şöyle sorun olmuyor. Yani, yani sen solda trafik kullanmışsan buraya geldikten sonra böyle bir yirmi yirmi beş dakika kullandığın zaman e, bir sıkıntı olmuyor. Bir de insanlar burada trafikte saygılı. Yani sana a lot şey e, psikolojik baskı uygulamıyorlar böyle, tamam mı?
Ha.
Bir on beş yirmi dakika kullanımdan sonra
Uygun bir zamanda bana araba vereceksin değil mi? En azından giderken hava atarım, derim ki işte sağdan kullanmışım ben İngiltere'de araba sürmüş.
tabii canım ya, uygun bir zamanda kullanırsın, kullanıcı onu bir şey.
Bir de şeyi soracağım abi. Siz abdest alırken önce sol eli sol ayağı mı yıkıyorsunuz abi?
Burada ters olduğu için biz soldan başlıyoruz abi.
<laughs> Sonuçta ülkenin kurallarına riayet etmek lazım.
Ha? Tabii sonuçta ülkenin kurallarına uymak,
Yani di- dinimizi yaşayacağız ama yaşadığımız ülkenin de kurallarına riayet edeceğiz. O yüzden hem dinimizden taviz vermemek hem de yaşadığımız ülkeye entegrasyonumuzu göstermek için ne yapıyoruz abi?
aynen öyle, aynen.
Abdest alırken önce sol el, sol ayak değil mi abi?
Öbür türlü kesinlikle günaha girersin.
Tabii, tabii. Çünkü yani sonuçta dinimiz barış dini ama kolaylık dini.
Öbür türlü günaha girersin. O yüzden evet, o, her ülkenin kurallarına uymak zorundayız. Saygı görmek zorundayız.
Evet. İşte gördüğünüz gibi abi gerçek İslam bu işte. Gerçek İslam bu. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Ee, dükkanı kapatmaya gidiyoruz değerli kardeşlerim.